Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan yani misfoxe. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisine başlıyoruz efendim. Yeni bir dünya oluşturdum ve yeni bir güncelleme gelmiş galiba ya. Bu kuru yapraklar falan. Ben bunu ilk defa görüyorum. 1.21 1.21.5'teyiz bu arada. Hafiften dünyayı dolaştım. Yani dolaştım dediğim bir 10 blok 20 blok ileride spawn oldum. Buraya geldim. Bura böyle ilgimi çekti. İleride bir şey var çünkü. Portal kalıntısı var. Buralarda mağaralar var falan. Hayvanlar burada. O yüzden buradan başlıyorum. Biraz odun kırarak bölümü başlatalım efendim. Evet, şimdi bunlardan hop bir çalışma masası, çubuk, kazma yapacağım. Sadece kazmayla devam edeceğim. Şurada bir taş kazabileceğim bir alan vardı. Evet, buradan biraz taş kazalım. Aşağıda kömür falan da var. Biraz da kömür alırsak güzel olur. Evet, burada da demir falan da varmış. Burada da vardı zaten. Bakır var. Demir var. Demir iyi, işimizi görür. Bir de balta yapacağım. Bu kuru yaprakları yakıt olarak kullanabiliyor muyuz acaba? Yukarıdakileri de alacağım. Evet, en azından az da olsa demirimiz olmuş oldu. Buranın haricinde karşıda da bir mağaralar vardı. Biraz da oralara gidelim. Şunları da es geçmeyelim tabi.
Biraz da açlık var. Balık varsa, şimdi balıklar spawn oluyor ama hayvanların spawn olması biraz zor. Bunları da pişirdik. Bir 5 tane şimdilik bize yeter çünkü zaten hayvan avlayacağız. Bayağı büyük bir mağara. Burada bir sürü kömür görüyorum, bir sürü demir görüyorum ve bir sürü de zombi görüyorum. Oyuna başlar başlamaz tabii ki zombilere yaklaşmayacağım. Bal kabağını görmüştük zaten. Yakınımızda başka bir orman çeşidi yok galiba. Evet, yine acıktık. O zaman hadi şunları bir pişirelim. Ha, bunları yakıt olarak kullanabiliyormuşuz, evet. Nasıl gidiyor peki? Bayağı hızlı. Ama çubuktan iyi. Hepsi pişirir onu diye düşünmekteyim. Gece oluyor. Demirden bir demiri de pişirmemiz lazım. Makas yapmak istiyorum. Tabii zombiler hemen doğmaya başladı. <clears throat> Güzel, 6 tane fazla bile. Yine de biz 2 tane yatak yapalım. Bir tanesi sürekli üzerimizde kalacak şekilde durur. Burada bir mağara varmış. <clears throat> Evet. Hadi sabah yapalım. İlk gecemiz uyuyarak güzel bir şekilde geçiriyoruz. Sen kırıl, sen de gel. Artık biraz daha böyle demir madenciliğine odaklanabiliriz. Evet, biraz daha yemek. Güzel gidiyoruz ha, fena değiliz. Demir memir de çok bulduk. Hemen bir demir setlere geçmenin vakti geldi o zaman. Görme beni, git kışt. Hem iskelet hem örümcek. İkisiyle birlikte uğraşamam şu an. Bakayım inekler.
Evet, şimdi bir demir kazma yapacağım. Bir demir balta yapacağım. Bir demir setimizi düzmeye başlayabiliriz. Kovamızı unutmayalım. Hatta bunlar pişene kadar ben bir kova su kapayım. Batık biraz daha yanında. Şurada bir batık var, yanında da o var. Evet, gidebiliriz keşif yapmaya. Tekne de yapalım. Zümrüt, gömülü hazine haritası falan filan. Bunu al, bunu al. Bunlar kalsın. Hazine zaten aynı yeri gösteriyordur. Burada bir yeri diyor. Şimdi F3'e basıyorum. 11 11'miş. 9 9. Şu mu? 9'a 8 bu. Şu tamam, bu 9'a 9. Burada. Demirler, altınlar, TNT'ler ve en önemlisi elmaslar. Ve alamadığım çok şey var. Onunla şöyle yapalım. Bu ada bizim ana noktamız olsun. Ana base'imiz burası olsun. Şimdilik geçici süreliğine çantaya envanteri boşaltabilirim. Yemekler yanımda. Yatak yanımda kalsın. Meşaleyi de alalım. Burayı aydınlatalım ki mob spawn olmasın.
<clears throat> Bu aydınlatmalar yine bana lazım olur. Şunları da alayım. Bunları da çoğaltmak için dikelim. Bir obsidyen, bir çakmak. Bunlar da güzel. Çapaya da gerek kalmamış. Tabii böyle yaparsan gider. Bir altın bloğumuz gitti. Neyse kalsın. <laughs> Umursamayacağım. <clears throat> Çapamızı da elimize alalım. Şimdi hop havuç hop pancar tamamız. Patatesimiz zaten vardı. Verimlilik kaçsın sen de. Bunun yangınının önüne geçemeyeceğim galiba. Ev çünkü yanıp gidecek. Değil mi? Kütüphane mi? Kese de gelmiş oyuna. Ben bunu yeni gördüm. Keseyi nasıl kullanacağız? İçine ne koyabiliriz? Envanter boşaltmak için birebir. Daha fazla alamıyor. Keseyi nasıl yapıyoruz ki? Oyuna yine eklenmiş bu da. Aslında bunu yaparız da. Ya da alayım. 2 oldu, güzel. Nasıl bir mağara be? Aydınlık var, bu taraf karanlık. Evet. Başka şeyimiz yok. Köy şuradaydı. Değil mi?
Şimdi duman fırınının birini kullanacağım. Maden fırınının birini kullanacağım. Elimizdeki her şeyi pişirmek için. Kömürleri alalım. Etleri alalım. Pişmiş, pişmemişleri. Maden pişmeyen ne var? Bu var sadece. Pişir. Aslında biraz daha bu bir iki tane daha şeyden yapabiliriz. Yemek çok pişireceğiz. Onlar pişerken ben de balık tutayım. Tabii canı biraz hızlı bitecek ama bir onarımlı bir şey bulursam örs yaparım. Demirim var. Bunları da tekrar pişene kadar bir odun alayım mı? Ben bunları hızlandırayım. Çünkü bu böyle olmaz.